Biz evlendik.
Ne? Nasıl, nasıl, nasıl yani? Birbirinizle kav, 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 kavga etmişsiniz siz.
<laughs> Ama en büyük aşklar büyük kavgalarla başlarmış Muhsin Beyciğim.
Ama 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 o filmlerde olur. Allah Allah Allah. Bu fotoğrafta soğuk damga yok.
Soğuk dam, <laughs> soğuk damga yok ama o fotoğrafın üstünde ekstra yüzde beş komisyon var.
Ah, ah. <laughs> Bu da istediğimiz komisyon. Hem bu eve başka evli çift bulabilecek misiniz?
O, o zaman ha, ha, hayırlı
Uğurlu olsun.
olsun olsun.
Hemen yapalım kontratı.
Kiranızı düzgün düzgün
Ödeyeceğiz. Ödeyeceğiz.
düzgün ödeyeceksen kiranı, bana yok bir zararı. Ben belgeleri hazırlarım, Yılmaz ailesinin önüne koyarım. Onlar da evet derse yaparız kontratı. Sizin olur, sizin olur çatı katı. O zaman bugün halledelim bu işi. O zaman bugün halledelim bu işi. Nasıl? Şarkı söylerken dilim açılıyor. Hanem küçükken bülbül suyu içirmiş, şakıyorum ama konuşamıyorum.
Anladık. Ee, o zaman e, bugün içinde yapabilirsek kontratı biz çok seviniriz.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
E hadi çıkalım o zaman aşkım ha. Tabii ya, biz evi tuttuk ama çark yapmadık.
E, biz kaçalım o zaman artık ha? Hadi.
Evet, evet.
Unutmadan e, şunu da ben alayım. Ne olur ne olmaz. Şöyle bırakayım.
Tabii.
Görüşmek üzere.
Sahte evlilik cüzdanı ayarlıyorsun, soğuk damgayı nasıl unutuyorsun ya?
Ne yapayım, param anca buna yetti. Ayrıca bunu da bölüşeceğiz. beş yüz lira borcum var bana.
Yok ya. Sen kazıklandın diye niye bedelini ben ödüyorum?
Sen bulsaydın o zaman sahte evlilik cüzdanı yapan adamı.
Üf, tamam be tamam ben öderim. Bana bak, unutursan sıkarım suratına.
Benim alnıma silah dayadılar, silah. Bundan mı korkacağım ben?
Öldürmesem de bayıltırım.
Hmm. Onunla mı?
Hmm. Bununla.
Tamam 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 tamam. Sakin ol şampiyon. Sana asla yürümem. Yoksa senin gibi bir manyakla eve çıkmazdım zaten.
Ha, ona göre. Bizimki sadece bir iş anlaşması.
Herhalde. Ben asla sevgilim olacak bir kadınla aynı evde yaşamam.
İyi. Yoksa veririm elektriği.
Ya ne diyorum şampiyon biliyor musun? Sen bu bana vereceğin elektriği hiç boşa harcamasan da Yılmaz ailesine versen, ha? Biz de evi tutsak. Yoksa ikimiz de sokaktayız, haberin olsun. Aa! Çat... Ne yapıyorsun ya? Sok onu çantana. Ya... Allah Allah.
Ya gerçek aşksan?